Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft 10.0 Alpha Build 1 serisine başlayacağız. Zaten demiştim videolarımda, önceki videoda sanırım. Evet, önceki videoda söylemiştim. Bundan sonra bir de GTA serisine başlayacağım. Bunu da söylemiş olayım. Hemen şöyle survival açalım. Dol hadi, dol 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 dol. Dol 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 dol. <coughs> Evet, başladım. Hemen ağaç toplayalım. Birçok yenilik gelmemiş daha. Hani az yenilik var. Çitler gelmiş sadece. Ve fence mi galiba, evet. Onlardan gelmiş. Başka bir şey yok. Sesini açalım. Tamamdır. Bir dakika ama ayarlardan bir şey ayarlamak lazım. Şuna. Bu değil. Bu değil. Heh. Şimdi oldu. Duyulmuyor sesi ara sıra, o nedense kısılıyor. Bir koyun var. Oldu be. Evet. Oldu şunu. Nerede lan bu? Hah, bunu al. Evet, çıkalım. Bir dakika, çıkamadım. Bunu koyuyorum. Olsun. 3 kuruş değil mi? Kaç kuruş öyle lan bunlar? Öyle. Evet arkadaşlar, GTA VC'de başlayacağım telefondan. Size belirtmiştim. Hep arkadaşlar telefondan çekeceğim videoları. Ve GTA VC serisine başlayacağım. GTA 3. Birçok serilere başlayacağız. Sims'tir. Ama hepsi telefonda olacak. Of, şimdi bir tane daha koyun bu. Ay şey, yatak. Yün bulursak, konuşamadım, az bir şey düştü. Bir tane daha yün bulursak yapacağız. Yatak. O hayvanın hiç büyümesini şimdiden bekleyemem. Kasabiliyor bu arada videodayken. Acaba çektiğim videoda mı bir sorun var? Söylerseniz sevinirim.
Şeyi kullanıyorum. SKR Scribe Video Recorder diye bir şey kullanıyorum. Evet, hemen karşıya geçelim. Bulamayacağız mı acaba yün diye hemen ümitlerimi kesmeye başladım açıkçası. Şimdi odun umurumda değil, yün lazım. Odun umurumda da şu an. Yok orada bir şey. İnek gördüm, inek. Güzel güzel güzel. Öl. Evet, uf. Üç tane et. Çok güzel veriyor bunlar. Aha gün. Aha lan. O adamı tam bitiriyorum anasını. O köpek. Güzel güzel, onu besleyebilirsek de kemik gerekiyor şimdi. Aman öl. Yeter artık. Heh, bitti. Yatağımızı yapabiliriz. Köpekçik. Heh. Aa, buna geliyor, gel. Gel köpekçik. Köpek. Ananın. Ne yapıyorsun? Neredesin? Nerede köpek? Köpek. Kendini yeme lan. Bir kendisini yesin. Bir dakika. Ver şunu, ver yavrucağıza ver. Küçükler yemiyor. Evet, küçükler et yemiyor. Yine de gel sen arkamdan gel. Gel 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 gel. Geliyorsun değil mi lan? Gelmiyor. Dur orada ya. Uğraşamayacağım. Geçelim şunu. Evi şuraya yapabilirim. Şu kumlu olan yere. Hatta şuraya yapacağım. Evet hadi. GTA serisine ne zaman başlayacağım bilmiyorum. Biraz sonra değil, 2 gün ya da bilmiyorum. Bugün bile başlayabilirim yani. Söz veremeyeceğim. Bugün bile başlayabilirim. Duruma göre. Başka bir seriye başlamayı düşünmüyorum şu anda. Zaten başka bir oyun var mı şöyle bir serilik? GTA serisine GTA Vice olacak. GTA 3 olabilir. 3 olabilir. San Andreas olabilir. Ama şöyle yapmayı düşünüyorum. GTA Vice bitireyim ilk. Sonra GTA San Andreas'a geliriz. Daha sonra ise şeye gelebiliriz. GTA 3'e gelebiliriz.
18 odun şu anlık yetecektir. Hatta falan. Özür dilerim bu arada. <coughs> Kaçtı vallahi kaçtı. Tabii. Hadi oduna dönüştür şunları. Hadi hadi. Güzel güzel. 64 tane odunumuz oldu. Screw planks. Ne odunu artık? Meşe odunu mu? Ne odunuydu lan? Ne deniyordu? Unuttum. İngilizcemde pek yok. Pek yok. Çek şunu. Hadi lan. Lan yok. Zıplasana. Zıplamıyor. Neyse. Şimdi. Bu kadarlık bir alan yeter bana. Ev. Şunu. Şöyle atlayayım. Bum bum. Videoyu biraz sonra bitiririm diye planlıyorum. Hatta dur lan, 10 dakika olsun bir video. Tabii ben 10 dakika yapana kadar o 20 dakika bile olur. Aa, ev bile yetmeyecek bile lan. Sanırım ev yetmeyecek gibi duruyor. Şu an ben baktığımda öyle duruyor. O zaman daha da küçülteceğiz. Zaten küçük evimiz. Abi bu kadar da bir ev olmaz ki ya. İlerideki zamanlar çok büyüteceğim ben. Ondan endişeniz olmasın. Minecraft serisi ne zaman biter? Şu an onun için bir şey söylemeyeceğim. Zaten yeni başladı. Yeni başladı dediğim gibi hemen bitirmem. Bir 30 video ya da 40 video falan olsun. Da fazla ama olsun. Ben size yapacağım. Kapı yapabiliriz değil mi bunda? Bakayım kapı kaç gerekiyor? 8 kaç odun kalıyor? Ha, yatak yapmayı da yetiyormuş, tamam. Şimdi yatağımı nereye koyayım ben? Yatağımı şuraya koyayım. İlk günden yatak bulmamız çok güzel oldu. İlk günden yatak bulduk. Bir yatalım, kalkalım. Bir de ben biraz ağaç toplayayım. Sonrasında videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet, kalktık. Neredeyiz? Şunu alayım. Sapling'i. Ek şuraya yararı olur. Ek lan. Ha, ekti. Tamam, çok güzel. Lan yanlışlıkla ettim. Şimdi. Şunu kes. Kes kes. <coughs> Nedense hastayım. Öksürüyorum. Kendimi hasta hissetmiyorum ama hastayım nedense. Şu ağacı keseyim arkadaşlar, bitireceğim.
Hadi. Heh, bitirelim arkadaşlar, artık yeter bu kadar yani. Evet arkadaşlar, bu bir videonun daha sonuna geldik. Öteki Minecraft ya da GTA videosunda daha söz vermeyeyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.